Merhaba, <clears throat> yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü konum koronavirüs sürecinde aşı konusu. Şu an hani biliyorsunuz işte BioNTech ve Pfizer biz aşıyı bulduk, yüzde şu kadar etkili. İşte ondan sonra Amerika'da gene başka bir firma biz bulduk, bu kadar etkili. Rusya'da gene bir firma bulduğunu iddia ediyor. Herkes bu etkinliklerden bahsediyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, ben aşı karşıtı bir insan değilim. Aşıyı destekleyen ve aşı yapılmasını savunan bir insanım. Yaklaşık 8 yıl 4 farklı ilaç firmasında, ikisi Türk, ikisi yabancı ilaç firmasında çalıştım. Tıbbi tanıtım temsilcisi olarak. Şimdi burada aldığım eğitimlere göre bu aşı işinin bu kadar hızlı olması bana çok mantıklı gelmiyor. Biraz sıkıntılı durumlar var bence. Yani bu insanlarda da hani görüyorlar illaki bunu da kimse konuşmak istemiyor. Yani ben şöyle düşünüyorum. İnsanları boş vaatlerle, boş hayallerle kandırmayalım. Mesela Sağlık Bakanı çıktı dedi ki yeni yıldan önce işte aşıyı Türkiye'de sunacağız dedi. Ya şöyle bir şey var zaten, hani aşı eğer gerçekten bulunsa, piyasaya sürülse bile bu Türkiye'ye ne zaman gelecek? Ki şu an normal grip aşısında bile çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Yani kronik rahatsızlığı olan insanlara bile grip aşısını tedarik edemiyorken koronavirüs aşısı Türkiye'ye ne zaman gelir? Kaç adet gelir? Vatandaşa ne şekilde ulaşır? Burası zaten büyük muamma. Şimdi bize eğitimlerde hep şu bahsedilmişti, ilaç sektöründeki medikal eğitimlerde. İlacın bulunması, ruhsatlandırılması uzun meşakkatli ve çok pahalı bir süreç. Şimdi size bazı bilgiler okuyacağım ve bu bilgileri de arkadaşlar hani ben bir taraftan hani alıntı yapıyorum ve şu anda ve alıntı yaptığım linki de paylaşacağım videonun altında. Pfizer ilacın kendi resmi sitesinden okuyacağım şu anda size. Pfizer, o yüzden hani ya ekrana bakmıyorsun nereden okuyorsun demeyin. Diğer telefondaki ekrandan okuyacağım şu anda. Pfizer ilacın İlaçta Ar-Ge Türkiye ve Pfizer isimli web sitesinde İlaçta Ar-Ge Türkiye ve Pfizer bölümünde bir cümleyle başlıyorum. Yeni bir tedaviyi insanlığın hizmetine sunabilmek 12-15 yıl süren uzun ve titiz bir Ar-Ge süreci gerektirmektedir diyor. Şimdi şöyle bir şey var. İlk virüsün ortaya çıkışı 17 Kasım 2019 olarak söylendi ki Çin'de bunu zaten 45-50 gün sonra açıkladı dünyaya. Avrupa'ya gelmesi, Amerika'ya gelmesi zaten bunu Şubat'ı Mart'ı buldu. Yani şimdi sen bir yandan 12-15 yıl olduğunu iddia ediyorsun bu sürecin. Ama bu yani hastalık daha bir yıl oldu ortaya çıkalı ya da bize öyle söylüyorsunuz.
Diğer bir sorun şurada ortaya çıkıyor. Şimdi yeni bir ilaç bulunduğu zaman molekül, daha doğrusu molekül denenmeye başladığı zaman 4 faz aşaması vardır bir ilacın. Gene bu 4 faz aşamasıyla alakalı gene Pfizer'in web sitesinden okuyacağım. Klinik geliştirme fazı ile alakalı. Faz 1 nedir faz 1? Amaç ürünle ilgili güvenlik verilerinin toplanması, doz aralığının saptanması, tolerans ve farmakokinetik özelliklerin incelenmesidir. Denek sayısı 20 ile 80 arasındadır. Bu çalışmalar ortalama 1 ila 1,5 yılda tamamlanır. Şimdi daha faz 1, 1 ila 1,5 yıldan bahsediyorsunuz. Faz 2 amacı ilacın etkinliğinin hastalarla belirlenmesi, yan etki profilinin araştırılması ve doz cevap verilerinin toplanmasıdır. Bu da 100 ve 100-300 arası hasta gönüllüde yapılır. Bu fazdaki çalışmaların tamamlanması ortalama 2 yılı alır. Etti mi size 3-3,5 yıl? Gelelim faz 3'e. Yine Pfizer'in web sitesinden okumaya devam ediyorum. Amaç ürünün klinik etkinliğinin ve yan etkilerinin daha geniş bir hasta popülasyonunda değerlendirilmesidir. Hedef hastalığı olan 1000 ila 3000 hasta bu gönüllü çalışmada yer alırlar. Ve bu sürenin klinik çalışmalarının bu fazının tamamlanması 3 veya 4 yıl sürer. Zaten 3,5 yıl faz 3'e gelinceye kadar gelmişti. 3-4 yıl da buradan geldi. Yani minimum 6 ila 7 yıldan bahsediliyor. Faz 3 çalışmasında zaten yeterli veriler elde edildikten sonra bu işte ilaç onaylanması için Amerika'da FDA, işte ilaç ve gıda dairesine başvuruluyor ya da işte Avrupa'daki gerekli yerlere başvuruluyor. İlacın onayı alınıyor. Abi faz 4 süreci de var. Faz 4 ilaç kullanılmaya başladıktan sonra yapılan bir çalışma. Burada da işte hastalarda oluşabilecek yan etkilerle ilgili yapılan bir çalışma. Şimdi asıl benim bu aşı konusundaki ilgili tereddütlerim şuraya geliyor. Bu ilaç, yani bir ilacın bulunması, denenmesi vesaire bu çok uzun bir süreçken, artı yan etkileri çok uzun bir sürede ortaya çıkıyorken, daha hastalık bir yıllıkken biz işte ilacı bulduk, kullanacağız, yüzde şu kadar etkili. Ya biz bunun yan etki sürecini nereden bileceğiz? Şimdi bununla ilgili de gene bir verimiz var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Birçok ilaç piyasadan toplatıldı zamanında. Bunlardan mesela en bilineni, hep piyasada en çok ses getireni Vioxx isimli bir ağrı kesici. Merck Sharp Dohme Amerikan firmasının ağrı kesicisi. 1999 ve 2004 yılları arasında piyasadaydı bu ilaç. Bu ilaç ve bunun muadilleri ama asıl tabii ki Vioxx. Ve kalp krizine sebep olduğu için, çok yüksek oranda ölümlere sebep olduğu için toplatıldı. Merck Sharp Dohme yaklaşık 1 milyar dolar tazminat ödemek zorunda kaldı bu ilacı kullanan hastalara, yakınlarını kaybeden insanlara.
Diğer yine böyle uzun yıllar kullanılan ve daha sonra yarattığı yan etkiler nedeniyle toplatılan bir ilaç Avandia, GlaxoSmithKline İngiliz firmasının ilacı, diyabet ilacı. Bu ilaç da 1999 ile 2010 yıllar arasında piyasadaydı. Bu da kalp krizi riskini arttırdığı için, ölümlere sebep olduğu için toplatıldı. Bir diğer ilaç, bu da piyasada çok bilinen bir ilaç. Hatta ben de bir dönem kullanmıştım zayıflayabilmek için. Evet, gerçekten çok etkili bir ilaçtı. Ama uzun dönem kullanımında maalesef kalp krizi ve ölümlere sebep oluyor. Reductil bu ilacın adı, etken maddesi sibutramine. Abbott'un ürünü, obezite ilacı 1988 ve 2010 yılları arasında piyasadaydı. Reductil ve muadilleri diyeyim ben buna. Bu da kalp krizine ve ölümlere sebep olduğu için toplatıldı. Hatta belki hatırlarsınız, bir dönem piyasada çok fazla zayıflama bitkisel hapı vardı. Sözde bitkisel. İşte elma krom, acı biber hapı, Meksika biberi bilmem ne. Bunların piyasadan bunlar gerçekten etkili ürünlerdi. Çünkü içlerinde sibutramine vardı. Ve zaten bunlar içinde sibutramine olduğu için ölümlere de sebep oldu. Genç yaşta insanların ölümüne de sebep oldu. Zaten daha sonra toplatıldı bu ilaçlar. Şöyle bir şey de var. Hani başta da söylediğim gibi ben aşıya karşı değilim. Hatta şimdi hemen insanlar şunu diyecekler. İşte Soner Yalçın'ın işte Kara Kutu kitabından örnek verecekler. Soner Yalçın'ın Kara kitabını, o kitabı okudum. O kitap baştan sona yalan yanlış bilgilerle dolu. Yani şöyle basit bir kendim altını çizerek gittiğimde bile 30-40 tane çok ciddi yanlış, çok ciddi yönlendirmeli, çok ciddi yalan bilgi var o kitapta. Ben öyle birisi değilim. Ben dediğim gibi 8 yıl sağlık sektöründe çalıştım. Şimdi aldığımız eğitimlerde olan bir veriler var, gerçekler var. Pfizer'in kendi web sitesinde bahsettiği süreler var. Ve daha önce piyasada yıllarca kullanılan, daha sonra yan etkileri sebebiyle toplatılan ve binlerce insanın ölmesine sebep olan ilaçlar var. Şimdi olayın şu boyutu var. Ağrı kesici ilaçtan, ağrı kesici gibi bir ilaçtan dolayı ki Türkiye'de peynir ekmek gibi kullanılıyor. Neredeyse bakkallarda satılan ağrı kesici bir ilaç bile binlerce insanın ölümüne yol açabiliyor. Uzun dönem kullanımda yan etkileri sonrasında. Şimdi koronavirüs gibi çok ciddi bir rahatsızlığın için üretilen bir aşının yan etkisini hiçbir şekilde şu an görmeden piyasaya verecekler büyük ihtimalle. Biz de büyük bir umutla hadi hadi gidelim vurduralım bu aşıyı diyeceğiz. Ya benim burada karşı olduğum nokta ya da daha temkinli, dikkatli olmamız gereken nokta bu. Yani bugün Birçok ilacın uzun dönem yan etkilerini hala gözlemleniyor. Bazı ilaçlar dönem dönem piyasadan toplatılıyor. İşte bir iki sene önce yanlış hatırlamıyorsam Johnson & Johnson bebek pudrasını topladı. Yani pudra bu altı üstü. Ama bunun bile kanserojen yan etkileri olduğunu fark edip topladılar. Bu yani böyle bir üründe bile bu yaşanıyorken koronavirüs aşısının uygulandıktan sonra uzun dönem yan etkilerini ne olacağını bilemeyiz. Yani ben arkadaşlarla konuşurken hep şöyle bir şey söylüyorum. Dalga geçiyorum. Will Smith'in I Am Legend isimli filmini seyretmişsinizdir büyük ihtimal. Orada da işte kansere karşı bir aşı bulunuyor. Önce işte 100 yılın icadı, buluşu deniyor ama ondan sonra herkes zombiye dönüyor. Ya ben I Am Legend'daki gibi bir zombi olmak istemiyorum ya da eninde sonunda <laughs> I Am Legend olmak istemiyorum dünyada tek kişi kalıp. O yüzden bu yani çok temkinliyim bu koronavirüs aşısı konusunda. Yani insanlara yalan yanlış ümitler vermemek lazım. Şu anda yani insanlara doğruları söylemek lazım. İnsanlar şu an diyor ki aşı nasıl olsa ilk yıl işte bizim bakanımızın söylediği işte yılbaşından önce piyasada olacak, biz de bunu dağıtacağız. Yani bunun hem bir mali boyutu var hem ikincisi sağlık boyutu var. Hani mali boyutunu çözdünüz. Sağlık boyutunda işte sen bunu evet herkese vurdun. Sonun ne olacağını bilmiyoruz. İnsanlar da şu an aşı nasıl olsa bir iki ay sonra çıkacak diye gayet önlemlerini gevşetmiş durumdalar. Rahat hareket ediyorlar. Benim yani tepkim ya da işte endişeli olduğum nokta burası. İnsanlara boş ümit veriliyor. İşte aşı bulundu, işte 6 ay sonra hayat normale dönecek, ekonomi normale dönecek. Yani bu tamamen yalan. Mümkün olduğunca kendimizi koruyacağız. Bu belki de 2 yıl, 3 yıl daha yaşamak zorunda olduğumuz bir süreç. Ve şuna inanıyorum, hani bir sağlık, yani 8 sene tıbbi tanıtım servisi yapmış bir insan olaraktan hiçbir ilaç firması insanlığın hayrı için çalışmıyor. Herkes para kazanmak için, daha da zengin olmak için çalışıyor. Ve yani çok emin olun hiçbir şekilde Pfizer'in sahibi, ya zaten Pfizer'in sahibi çok ortaklı borsaya açık bir şirket zaten, ya da diğer ilaç şirketleri insanlığın yararı için değil, her zaman için hissedarlarının karını arttırmak için çalışıyorlar. Zaten bununla ilgili geçen hafta şöyle bir şey de vardı. Pfizer'in CEO'su bu aşıyı bulduk açıklamasından önce, ki kendisi Yunan asıllıdır, bazı tanıdıklarına haber vererek, yani biz aşıyı bulduk açıklaması yapacağız, siz Pfizer hisseleri alın şeklinde yaptığına yönelik zaten duyumlar da var.
Yani ben dediğim gibi toparlarsam evet aşı bulunsun istiyorum. Bir an önce normal hayatımıza dönülmesini istiyorum. Ama bu iş bu kadar kolay değil. Bu iş bu kadar kısa sürede olması mümkün değil. Eğer bu iş bu kadar kısa sürede oluyorsa demek ki bu virüs çok önceden de vardı, biliniyordu. Zaten siz bunun çalışmalarını yapıyordunuz. Şu an aşısını piyasaya sürüyorsunuz. Ve bu kadar kısa sürede sen 3 ayda aşıyı buldun. 3 aydır da yan etkilerini gözlemliyorsun. Bu da çok kısa bir süre. Benim yani temel olarak söyleyeceğim bu. İşte zaten Facebook'taki, YouTube'daki, Instagram'da, Twitter'daki doktor, eczacı, sağlık sektöründe çalışan arkadaşlarım da ya mutlaka bir yorum yapsınlar. Ya ben mi yanlış öğrendim, yanlış hatırlıyorum diyeceğim ama hani Pfizer'in web sitesine de bakıyoruz. Bu iş bu kadar kolay değil. Belli bir süre alması gerekiyor. Yani sizler de yorum yaparsanız en azından bir dahaki videoda bunu tartışabiliriz. İnşallah iyi bir video olmuştur. Çok montaj yapmayacağım çünkü daha önce de söylemiştim, ben videoları genelde çekip hamaliyle atmak istiyorum. Çok fazla değil, şekil değil, biraz daha içerik bilgiye yönelik olmasını istiyorum. İnşallah derdimi anlatabilmişimdir. Teşekkürler arkadaşlar. <laughs> Sağ olun.